Değerli izleyicilerimiz, İsveç'te yaşayan tüm vatandaşlarımızı ve göçmenleri yakından ilgilendiren bir gelişmeyi sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz üzere İsveç'te kesin dönüş yapanlara 40 bin kron para ödeniyor. Bu paranın 400 bin krona çıkartılması ve ne kadar göçmen, ne kadar Türk varsa ülkelerine geri gönderilmesi için bir adım atıldı. Göçmenlerin İsveç gibi bir ülkede istenmediğinin gösteren bazı siyasetçiler var arkadaşlar ki İsveç dediğimiz ülke nüfusunun çok büyük bir kısmı göçmenlerden oluşan ve göçmenler sayesinde ekonomileri ayakta duran bir ülke. Şimdi bakın detayları paylaşacağım. Ardından tüm vatandaşlarımızla ilgili bu konuyla ilgili de yorumları aktaracağım. Bakın, aşırı sağcı İsveç Demokratlar Partisi 40 bin kron olan kesin dönüş parasının 400 bin kronla çıkartılması için mecliste yasa tasarısı verdi. Arkadaşlar, bu yasa tasarısının verilmesinin tek bir nedeni var. Yani vatandaşı İsveç'ten kovmak. Başka hiçbir açıklaması yok arkadaşlar. Baktığımız zaman partilerin bir kısmı buna destek veriyor. Bir kısmı ise özellikle ılımlı Moderat Parti öneriyi kısmen destekliyor. Paranın çok olduğunu 300 bin krona düşürülmesi gerektiğini söylüyor. Yani aynı. Değişen bir şey yok. Yani bir taraftan diyorlar ki hem göçmeni gönderelim hem de cebine daha az para koyalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu bize Avrupa başta olmak üzere pek çok ülkenin gelmiş olduğu durumu çok net bir şekilde gösteriyor. 1. Göçmen istemiyorlar ama göçmenlere mecburlar. Yani bizim kara kaşımıza, kara gözümüze meraklı değiller. Çalıştıracak insan arıyorlar. Gelişmiş ya da kendisini geliştirmiş insanlar arıyorlar. Şimdi zaten biliyorsunuz Avrupa seçmece karpuz gibi göçmen arıyor. Şu kadar diploman olacak, şunu bileceğim, bunu yapacaksın. Hani şey değil, Türkiye gibi yol geçen anı değil. Türkiye biliyorsunuz 10 milyon göçmen var. Duyan geliyor. Dünyada ne kadar aç, sefil, bitik varsa Türkiye'de. Duyan geliyor. Duyan geliyor ana vatanımıza. Şimdi ne yapıyor Avrupa? Şu mesleği yapacaksın, şuna ihtiyacın var, geri kalanları salla. İnsanlar şu anda kış gününde, bakın Macaristan sınırında, Estonya sınırında gidin. Soğukta, bu karda, bu kışta insanlar ölümle baş başa. Bu insanların tek bir amacı var, Avrupa'ya gelmek. İnsan hakları, mülteci hakkıymış falan, bunların hepsi yalan. Bunların hepsi dolan arkadaşlar. Bunlar sadece söze gelince demokratlar. Şimdi İsveç'teki 400 bin kron Arkadaşlar, bir siyasetçinin göçmenleri kendi ülkelerinden göndermek için getirebileceği en aşağılık yasa tasarısı. Bunların hiçbiri de arkadaşlar, her ne hikmetse bu ırkçılar kendi ülkelerinin göçmenler sayesinde geliştiğini kabul etmek istemiyorlar. Düşünün şimdi İsveç'te, Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da göçmenlerin sınır dışı edildiğini düşünün. Ne yapacak bunlar? Ortada kalacaklar. Bunu bile bile anlamıyorlar. Bakın 60 yılı aşkın bir süredir bizim büyüklerimiz Avrupa'ya çalışmak için geldiler. Değil mi? Niçin geldiler arkadaşlar? Tek bir amaçları vardı bakın. Memlekette traktör alacak para biriktirmek ya da bir tarla alacak para biriktirmek ya da bir ev alacak ya da çocuklarım okuyana kadar işte bir şekilde onlara para gönderecek bir şekilde birikim yapmak ve sonra da ana vatana geri dönmek. Hiçbir büyüğümüz bakın Avrupa'da kalıcı olmak için bu topraklara gelmedi. Ama ekonomik şartlar, hayat şartları bir daha da geriye dönmemizi nasip etmedi. Baktığımız zaman arkadaşlar bu insanlarımızın tek bir amacı para kazanmak ve bu ülkenin kalkınmasına fayda sağlamak. Yine Türkiye'nin de kalkınmasına fayda sağlamak. Baktığımızda ırkçılar bunu anlamıyorlar. Sanki Türkler İsveç'te, Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da biz İsveç'i satın almaya geldik sanki. Almanya'yı almaya geldik sanki. İnsanlar bakın öyle bir noktada ki 35-40 yıl çalışıp 65 yaşından önce emekli olamıyor Avrupa'da. Artık hayatının o son dönemi diyoruz, son viraja giriyorlar. O döneme kadar çalıştırılıyorlar. Verdikleri maaş Almanya'dan söyleyeyim 750-800 euro civarında. Yani yüksek alanlar da var ama ufak bir kısım. Bu hayat pahalılığında, çarşıda, pazarda özellikle bu korona döneminde bu fiyatlar uçmuşken, kira fiyatları uçmuşken, faturalar uçmuşken 750-800 euro eğer sosyal yardım almıyorsa bu insan aç demektir. Pek çok emeklimiz, büyüğümüz yılın büyük bir kısmını Türkiye'de geçiriyor, zamanını geçiriyor. Niye? İşte aldığı para daha değerli diye. Avrupa'da artık eskisi gibi değil. Hepiniz daha iyi biliyorsunuz. Davulun sesi öyle uzaktan duyulduğu gibi falan değil. Gerçi davul da kalmadı. Davulu da patlattılar bu korona döneminde. Fiyatlar uçtu gitti. Sosyal yardımlar aynı, maaşlar aynı, her şey aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Yani bir laf var yani. Garp cephesinde değişen bir şey yok. Durum aynı diye. Durum şu anda kötü. Şimdi İsveç'te bu kanun tasarısıyla ilgili olarak geçmeyeceğini umut ediyoruz. Yoksa arkadaşlar İsveç'in demokrasi anlayışı, insan hakları anlayışı, göçmenlere olan yaklaşımı büyük bir yara alacaktır. İsveç pek çok Avrupa ülkesine göre daha iyi durumda en azından göçmenler için. Mesela Danimarka için aynı şeyi söyleyemem, üzülürüm. Niye? Danimarka elinden gelse arkadaşlar bir tane göçmen bırakmayacak ülkede. Ama Yapamıyorlar. Artık işten geçti yani, yasalar vesaire, geriye dönüş yok. Bu konuyla ilgili değerli izleyicilerimiz siz de görüşlerinizi paylaşmak için videonun altındaki yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ayrıca gündeme getirilmesini istediğiniz konular varsa bunları da yine videonun altına yazabilirsiniz ya da kanalımızın Facebook, Instagram, Twitter gibi sosyal medya hesapları vasıtasıyla bana ulaştırabilirsiniz. Sizden bir tek ricam var. Lütfen bu yayınlarımızı beğenerek, like atarak kanalımıza abone olmanız.